Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün piyasada yine bir düşüş havası hakim ve arkadaşlar yine her zaman olduğu gibi ne demiştim sizlere, kırmızı piyasa olduğu zaman videolarımız gelmeye devam edecek. Yeşil piyasada da dinleneceğiz arkadaşlar artık piyasa yönü yükselirken. Bu şekilde bir karar almıştık. Arkadaşlar Bitcoin'den hemen başlayalım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Bitcoin'de baktığımız zaman arkadaşlar yükselen minör trendimiz olduğunu söylemiştim sizlere. Bu trendi kırmıştık. Bundan dolayı arkadaşlar yükselen trendi kaldırmış olduk. Buradaki arkadaşlar majör trendimiz ise şu anda hala duruyor. Majör trendde de dördüncü ayın on dördünde zirve hareketinden sonraki düşüşü temsil ediyordu. Buradan arkadaşlar fiyat yükselişini anlayabilmemiz için de bu düşen majör trendi yukarı yönlü kırmamız gerekiyor. Fakat Bitcoin'in gücü var mı diye soracak olursanız arkadaşlar bu gücü Bitcoin'de göremiyoruz maalesef. Bildiğiniz gibi Bitcoin kurumsal haberlerle yukarı doğru bir sıçrama gerçekleştiriyor fakat daha sonrasında tekrardan düşüş yönüne geri dönmeye devam ediyor. Benim şahsi fikrimi soracak olursanız eğer kurumsallardan kalıcı bir haber gelmezse ya da çok yüklü alımlar gelmemeye devam ederse piyasanın yönü maalesef ki arkadaşlar aşağı şekilde görünüyor. Piyasayı desteklemeleri gerekiyor. Hem alımlarla hem haberlerle milyarder iş adamlarının, daha sonrasında büyük kurumsal şirketlerin Bitcoin'i desteklemeleri gerekiyor ki Bitcoin'in ayakta durması gerekiyor. Yani her şey haberlere mi bağlı diye soracak olursanız her şey haberlere bağlı değil tabii ki arkadaşlar. Gizli balinalar dediğimiz insanlar da var. Bunlar arkadaşlar yine alttan sizin hiç beklemediğiniz bir anda Bitcoin mesela diyelim ki otuz bin dolara düştü. Çok yüklü bir alım yaparak Bitcoin'i tekrardan kırk bin dolara hacimli bir şekilde yükseltecek güce de sahipler. Şu anda her şey görünen balinalarda değil yani. Milyarder iş adamlarında değil, onların attığı tweetlerde değil. Görünmeyen balinalarda daha yüklü miktarda hem para hem Bitcoin olduğunu hepimiz biliyoruz. Bitcoin'de arkadaşlar bir günlük grafikteyiz ve Bollinger bantlarımızdan hemen bir teyit alalım. Bollinger bandında en üst banttan arkadaşlar orta banda doğru Bitcoin'in hareket ettiğini görüyoruz. Daha hala orta banda inmedi. Orta banda baktığımız zaman da zaten bizim ara desteğimizden neredeyse yakın birbirine. Hemen Bollinger'i kapatalım. M A değerlerimizde bir değişiklik var mı? Buna bir bakalım. M A elli değerimiz hala paralel şekilde seyrediyor M A iki yüz değerine. Bundan dolayı da M A değerlerimizde de bir değişme yok. Aslında bu aralar piyasalar arkadaşlar ölü gibi seyrediyor. Gerek altın, gerek dolar, gerekse euro, gerek arkadaşlar kripto paralar, hepsinde bir düşüş yönlü eğilim var. Bildiğiniz gibi arkadaşlar pandeminin ikinci dalgası da gelecek diyen de çok ciddi bir kesim var. İlk arkadaşlar hatırlarsanız Bitcoin'in bu çok aşırı sert düşüşünde iki bin yirmi yılının Mart'ında dip seviyeleri gerçekten sıyırdığımızda pandeminin birinci dalgası gelmişti. Ve şu anda da pandeminin delta varyantı şeklindeki söylentiler arkadaşlar ekonomide tekrardan bir daralma mı gelecek şeklinde insanlarda korku, panik havası hakim ve insanlar paralarını yatırım amaçlı değil daha çok arkadaşlar bekletme taraftarılar.
Yatırım yapmıyorlar şu anda. Yani gerek kripto para, gerek borsa, gerek altın gibi, gerek gayrimenkul gibi yatırımlar yapmıyorlar şu anda. Sadece nakit olarak durduruyorlar. Çünkü pandeminin ikinci dalgasında olası bir ekonomik daralma yine insanları sıkıntıya sokacak. Artık birinciden itibaren bunu artık anladı çoğu kişi. Bundan dolayı da herkes bir temkinli davranmaya çalışıyor şu anda. Özellikle Delta varyantından dolayı tekrardan tedbirlerin geleceğini düşünen de çok ciddi bir kesim var. Şu anda sokağa çıkma yasağının tamamen turizmden dolayı kalktığını söyleyen belli bir kesim var. Ve tekrardan yaz bitimiyle beraber tedbirlerin artırılacağı konuşuluyor. Sokağa çıkma yasağı olabilir bu. Daha sonrasında arkadaşlar tekrardan dükkanların kapatılması olabilir. Bundan dolayı da piyasada şu anda bir çekince havası hakim. Yani gerek kripto paralar, gerek altın gibi, gerekse dolar, euro gibi bütün emtialarda, bütün hisse senetlerinde, kripto paraları piyasalarında hepsinde bir daralma var arkadaşlar. Şu anda piyasalara para girişi çok aşırı seviyede yok. Gördüğünüz gibi zaten yükselen bir trendimiz vardı yedinci ayın yirmi birinden beridir. Bu trendi de aşağı yönlü da trendin bozulduğunu görüyoruz. Hemen arkadaşlar Ethereum'dan bir devam edelim. Ethereum'da da bildiğiniz gibi Londra Hard Fork'u vardı. Londra Hard Fork'un da videomuzun ilerleyen dakikalarında inceleyeceğiz. Binance bununla ilgili bir duyuru yayınladı. Videomuzun ilerleyen dakikalarında ayrıca M P ile ilgili de arkadaşlar bahsedeceğim sizlere. Birçok arkadaşımız merak ediyorlar. Onlara da arkadaşlar bir iki kelime lafım olacak. Çünkü videomuzda Ethereum'daki yükselen trendin hala devam ettiğini söylemiştim sizlere. Fakat baktığımız zaman Ethereum arkadaşlar gerekse desteği gerekse de yükselen trendi kırdı aşağı yönlü. iki bin beş yüz on sekiz dolarda desteği vardı ve şu anda arkadaşlar güncel fiyat iki bin dört yüz seksen dokuz dolarda. Ethereum'da normalde arkadaşlar dört Ağustos diye duyuru yapılmıştı. Fakat Binance'tan yapılan duyuru da beş Ağustos'ta gerçekleşeceğini söyledi Binance'da. Az sonra dediğim gibi detaylı bunları inceleyeceğiz. Ethereum'da gördüğünüz gibi yükselen trend kırıldı aşağı yönlü. O yüzden arkadaşlar yükselen trendimizi tekrardan kaldırıyoruz ve yatay destek ve dirençlerimizden takip etmeye devam edeceğiz. Ethereum'da şu an desteğimizin iki bin iki yüz dolar, direncimizin de iki bin beş yüz on sekiz dolar olduğunu sizlere söyleyebilirim. Bollinger'den de teyit aldığımızda Ethereum'un da Bitcoin gibi orta banda doğru hareketlendiğini görüyoruz. Hemen dominansa bakalım. yüzde kırk altı nokta doksan birde yüzde kırk altı nokta sıfır beşteki desteğimize yaklaştı. Bugün dominansta biraz artış görünüyor. Altcoin Market Cap'te de arkadaşlar düşüş görünüyor. sekiz yüz on yedi milyar dolara kadar da altcoin Market Cap geriledi. Altcoin'lerde de bugün düşüşler biraz hızlanmaya başladı. Korku endeksine bakalım. Dün bildiğiniz gibi kırk sekiz puandaydık. Bugün de kırk sekiz puandayız. Yani insanlar şu anda neyi nasıl yapacağını bilmiyorlar. Pozisyon kapatayım mı? Pozisyon kapatmayayım, tekrardan alım mı yapayım? Yani insanlar da şu anda arkadaşlar ne yapacağını bilmeme durumu söz konusu. Zaten puanımızda ne açgözlük ne korku seviyesi, tam orta seviyedeyiz. Bunu sizlere rahatlıkla söyleyebilirim. Yani elli puan tam orta puan, ne korku ne açgözlük, insanlar ne yapacağını bilmiyor demek kısaca. Hemen haberleri bir inceleyelim. Haberlerde arkadaşlar Pantera Capital'in C E O'su Ethereum'un Bitcoin'i geride bırakacağını söyledi. Ethereum Londra Hard Fork'unu geçirme ve yükseltme aşamasının sonrasında Artık Bitcoin'den daha işlevsel konuma geçeceğini söylüyorlar ve Ethereum'un Bitcoin'i bir gün geride bırakacağını söylüyorlar. Bizim de daha önceki videolarımızda zaten arkadaşlar Bitcoin'e tek rakip olabilecek coin'in Ethereum olduğunu söylemiştik. Ethereum'un işlem ücretlerini, yani fee ücretlerini azaltması durumunda gerek DeFi'den dolayı gerek N F T'lerden dolayı piyasada tekrardan bir Ethereum rüzgarı eseceğini söyleyebiliriz. Ama Ethereum arkadaşlar fee ücretlerinde özellikle azaltmaya gitmezse Binance'ın Smart Chain ağı gibi, Tron'un arkadaşlar Tron Scan ağı gibi daha aktif şekilde de çalışıyor. Ethereum sırf fee ücretinden kaybeder kaybederse arkadaşlar başka türlü de kaybedeceği bir konu bulunmuyor. Hemen arkadaşlar Londra Hard Fork ile ilgili Binance'ın yayınlamış olduğu duyuruyu bir inceleyelim. Yeni bir coin çıkacak mı bunun sonucunda, çıkmayacak mı? Bunları beraber inceliyoruz. Binance borsasının hesaplamasına göre beş Ağustos'ta Türkiye saatiyle öğlen saat on dört elli beşte gerçekleşeceğini söylüyorlar Londra sert çatallanmasının. Yani bu dediğim gibi bloktan dolayı olduğundan bu saatte tam olmaya da bilir arkadaşlar. Mesela beş dakika sonrası olabilir, beş dakika öncesi olabilir, on beş dakika öncesi sonrası olabilir. Dediğim gibi bizler için önemli olan arkadaşlar blok numarası. Bu da on iki milyon dokuz yüz altmış beşinci blokta gerçekleşecek. Sert çatallanmanın ek bir token'ın oluşması ile sonuçlanacağı durumlarda fiyat oynaklığından dolayı oluşabilecek alım satım risklerini azaltmak için çatallanma sırasında alım satım kapatılacak. Ethereum'da yatırma ve çekme işlemleri Türkiye saatiyle öğlen iki kırk beşten itibaren kapatılacak. Ethereum ve E R C yirmi tokenları yatırma ve çekme işlemi yapamayacaksınız. Bunu da bilmeniz gerekiyor. beş Ağustos'ta Türkiye saatiyle on dört kırk beşte. Bundan dolayı arkadaşlar transferlerini yapacak kişiler daha erken vakitlerde yapmaları gerekiyor. Ethereum'un sert çatallanması sonucunda iki senaryo var arkadaşlar. Birinci senaryoda yeni token oluşturulmaz ve Binance en kısa zamanda Ethereum ve E R C yirmi tokenlarını yatırma çekmelerini geri açar. Senaryo B'de de arkadaşlar zincir birbiriyle rakip halinde iki zincire bölünür ve yeni bir token yaratılır. Binance kullanıcılara en çok işleyen zincirden Ethereum verecektir. Bildiğiniz gibi daha önce Ethereum yine bir hard fork geçirmişti ve bunun sonucunda Ethereum Classic doğmuştu. Ethereum Classic de yoluna devam etmişti. Şimdi Ethereum'un geçirecek olduğu Londra Hard Fork'unda da eğer yeni çıkacak token arkadaşlar desteklenirse madenciler tarafından bu sefer arkadaşlar bu yeni token da yoluna devam edecek ve elinizde tutmuş olduğunuz bir Ethereum'a karşılık da bir adet yeni coin'den alacaksınız. Ama dediğim gibi iki senaryo var şu anda. Birincisinde yeni token oluşturulacağı garanti değil, oluşturulmaya da bilir. İkincisinde arkadaşlar yeni token oluşturulursa ve bu ağ kararlı olursa birebir oranında aynı coin'den alacaksınız. Hem Ethereum'unuz olacak bir Ethereum hem de yeni çıkan coin'den de bir adet almış olacaksınız. Ama bu dediğim gibi yüzde elli elli ihtimal arkadaşlar. Denemek isteyenler bu şekilde deneyebilirler. Dönüştürme ve O T C portalında Ethereum alım satımı etkilenmeden devam edecektir şeklinde de bir haber var. Gerekli haber detaylandırmalarını da yapacağını söylüyor Binance borsası. Ama dediğim gibi yeni token oluşturulup oluşturulmayacağı yüzde elli elli ihtimal dahilinde şu anda. Hemen arkadaşlar kanalımızda sık sık adı geçen bir coin vardı. M P coin.
M P Coin'den çalışmalarımı bitirdiğimi, reklam projelerimizi bitirdiğimi daha öncesinde sizlere duyurmuştum. Fakat takipçilerimizin içerisinden ciddi seviyelerde M P Coin alanlar var. Özellikle arkadaşlar ben her videoyu çektiğimde kendinizi üzmeyecek miktarlarla alın diye söylememe rağmen gördüğünüz gibi kanalımızdaki M P ile ilgili olan bütün videolar duruyor. Bu videoların hiçbirisinde bütün sermayenizden gir dediğimi kesinlikle duyamazsınız. Şimdi bizim kanalımızda da sadece M P yatırımcıları bulunmuyor. Bu kanal M P'nin resmi sayfası değil arkadaşlar. Bu kanal Expert Para kanalı. Bu kanalda M P yatırımı olmayan da birçok takipçi arkadaşımız var. Ve sürekli M P lafını duymaktan da sıkılıyorlar. Birçok kişi şimdi M P gruplarında Expert Para bu coin'i aldırttı bizlere. Bu coin çok çok düştü. Biz zarar ettik. Bütün paramız bitti şeklinde söyleyen insanlar var. Şunu sizlere söylemem gerekiyor. Ben size birincisi tüm sermayenizden alın. Bu coin uçacak kaçacak diye bir şey söylemedim arkadaşlar. Hedefim var dedim. bir dolar ve sıfır nokta beş dolar hedeflerini bekleyeceğim dedim. iki yüz elli milyon adet olan bir coin'in normalde bu fiyatlarda olması lazım dedim. Bu tamamen arkadaşlar kendi şahsi düşüncemdi. Yani bu garanti böyle olacak diye bir şey yok. Bu kendi şahsi düşüncelerimizi de söylüyoruz biz bu kanalda. Daha sonrasında birçok M P yatırımcısı arkadaşımız gruplarda Expert Para şöyle yaptı, Expert Para bizi dolandırdı. Ya sen benim şahsi hesabıma para mı yatırdın arkadaşım? Yani bunu sen bir kendine sor önce. Benim şahsi hesabıma para yatırdım, sizin hesabınıza ben yatırdım. Siz M P Coin'in ekibiyle ortaksınız. Birebir beraber çalışıyorsunuz. M P projesinde Expert Para'nın da yüzde yirmi hissesi var diye bir şey ortaya çıkartırsan ben diyorum ki sana bütün kanallarımı kapatacağımı söylüyorum. Ama sen bana diyorsun ki bizi dolandırdın. Ya nasıl dolandırabilirim ben seni? Ben senden para almadan nasıl dolandırabilirim seni? E bu firmayla biz reklam anlaşması yaptık. Reklamlarını çektim ben firmanın. Ama sizlere kesinlikle bütün sermayenizden alın da demedim. Bu projeyi kesinlikle alın, herkesin elinde bulunsun da demedim. Alırsan kendin alırsın. Almazsan kendin almasın. Herkesin kendi beyni var arkadaşlar. Senin söylediğin her şeyi alırım ben. Sen zarar edeceğimi de söylesen ben yine alırım bu coin'i gibi. Ya kendin analizini yap diyorum. Bu sayfada oynatma listelerinde nereden baksan elli tane eğitim seti var. E bu eğitim setini ben zevk aldığım için mi çekiyorum? Kendim biraz bilinçlen diye çekiyorum. Milletin ağzına bakma diye çekiyorum. Ama M P Coin'deki yatırımcılar artık benim canıma illallah ettirdiler. Zaten tüm gruplardan da çıktım arkadaşlar M P Coin'in. Bundan sonrasında da M P Coin'le ilgili ağzımdan hiçbir şey duymayacaksınız. O bana giydiren arkadaşlar gruplarda istediğiniz kadar giydirmeye devam edebilirsiniz. Ben demiştim ki sizlere Twitter ve YouTube kanalım sizlerle arkadaşlar ortak bir karar alırsanız kanallarımızda ben sizleri desteklerim demiştim. Ama birçok arkadaşımız bana bu şekilde olumsuz, hakaret içerici mesajlar yazdıklarından dolayı, dalga geçer derecede mesajlar yazdıklarından dolayı o grupların hepsinden çıktım. Bundan sonrasında da ne Twitter sayfam ne YouTube kanalımın içerisinde M P Coin'in adını duymayacaksınız arkadaşlar. Çünkü gerçekten illallah ettirdiniz bana. Birçok kişi beddua ediyor, ah aldın diyor, sen geceleri rahat yatabiliyor musun diyor. Ya biz burada arkadaşlar yeni çıkan projeleri inceliyoruz.
Bu projelerden kendi aldığımız da oluyor. E bu proje zarar ettiği zaman iyi ben kendi fikrimden aldım. Ben kime şikayet edeyim o zaman? Ekip beni de dolandırdı o zaman. Ben kime şikayet edebilirim? Ama o kadar saçma sapan konuşuyorsunuz ki M P Coin'de de ben sizlere elli kere söyledim. Kendini üzmeyecek miktarlarda al. Bu coin yeni bir coin. Bu coin'in daha I C O'su yeni düzenlendi. Bu coin'in gelişmesi, serpilmesi, ilerlemesi zaman alacak dedim. Bu coin'den ben hala umudumu kestim mi? Hala umudumu kesmedim. Kendi elimdekileri de tutuyorum. Ama dediğim gibi bu coin'in yatırımcısından umudu kestim arkadaşlar. Özellikle Türk yatırımcısı da suçu atacak o kadar çok insan arıyorlar ki yani suçu benim üstüme atıyorlar. Türkiye'de on tane YouTube kanalı reklamını yaptı M P Coin'in. Kim yaptı? Expert Para yaptı. Yani hani ben böyle vicdanen rahatsız oluyorum ya insanların söylediklerinden. Bunu bildikleri için de benim üzerime çok güzel geliyorlar. Ama dediğim gibi bu sondu arkadaşlar. M P Coin'le ilgili artık ne kanalımızda ne Twitter sayfamda hiçbir şey duymayacaksınız. Bunu da kendiniz yaptınız arkadaşlar. Kendi hakaret eden içinizdeki arkadaşlarınızı bu şekilde yaptıklarından dolayı da ikaz edebilirdiniz. Fakat dediğim gibi siz de onların yanında yer aldığınızdan dolayı istediğiniz kadar şimdi gruplarda benim arkamdan konuşabilirsiniz. Ben ekibin dişini sökerim derken arkadaşlar YouTube kanalımızdan ve Twitter kanalımızdan projenin olumsuz yapılan detaylarına dikkat çekerim. Ekip de bunu mecbur dikkate almak zorunda kalır dedim. Çünkü kanalımız iki yüz seksen bin kişi. Şimdi senin paylaştığın tweetle benim paylaştığım tweet bir tutulmaz ekip tarafından. Ben sizlere bunu kastetmiştim, dişini sökerim şeklinde. Gerekirse projeye ciddi zarar da veririm sizden beraber demiştim. Ama arkadaşlarımız o kadar çok üzerime geldiniz ki dediğim gibi artık bundan sonrasında kanalımızın diğer takipçilerine de saygım olması gerekiyor. Bundan dolayı da arkadaşlar M P Coin'in artık adı sayfamızda geçmiyor. Ne reklamları geçecek ne coin'in adı geçecek. Dediğim gibi yorumlarda da M P Coin'le ilgili bir şey yazmayın. Yazan arkadaşların yorumları da yayınlanmayacak arkadaşlar. Bunu da net şekilde sizlere söyleyebilirim. M P Coin'de de zaten iyice kanal daraldı. Gördüğünüz gibi Bollinger Bandlarının iyice daraldığını artık görüyorsunuz. Buradan artık ya yukarı yönlü ya aşağı yönlü sert bir hareket gelir. Zaten daha öncesinde en dip seviye görmüş olduğu en dip seviye sıfır nokta sıfır elli beş dolardı. Ve arkadaşlar şu anda direnç noktası da sıfır nokta sıfır iki yüz seksen dolarda. M P Coin'i eğer bütün sermayenden girdiysen bu hata kendinin. Kimseye suç bulmanın bir anlamı yok. Sen tutup da mesela bin dolarlık sermayen varsa bunun onda biriyle yüz dolar ile girmediysen bin doların üstüne daha bir de dokuz bin dolarda kredi çekip on bin dolarla girip daha sonrasında bana mail atıyorsan hocam battım, kredinin günü geldi, ben nasıl ödeyeceğim diye, bu senin açgözlülüğün. Açgözlülüğün olduğundan dolayı da kimseye suç bulma. Önce otur kendi hatalarını bir düşün. Daha sonrasında insanları suçlamaya çalış.
Dediğim gibi benim şahsi hesabıma da zaten bir lira para yatırmadı kimse. Ben bu ekipten de yüzdeli olarak da bir hisse ortaklığım yok. Hiçbir şeyim yok. Bundan dolayı da içim rahat. Zaten reklam aldınız hocam bu coin'in, kanalınızda yayınladınız diyorsanız da M P ile ilgili YouTube'a yazdığınız zaman Türkiye'den on on beş tane daha kanalın M P'nin reklamını yaptığını görebilirsiniz. Yani bir tek ben yapmadım Türkiye'de reklamını. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Başınızı da ağrıttıysam kimse kusura bakmasın. Özellikle diğer takipçilerimizden rica ediyorum bunu. Bu konuşma M P Coin sahipleri için de. Hepiniz sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.